Almanya ve Fransa. İki komşu ülkenin ilişkileri ilk bakışta çok iyi gibi görünebilir veya en azından öyle olması beklenebilir. Ancak Almanya ile Fransa arasındaki ilişkiler aslında zaman zaman çok kanlı bir hal alan bir geçmişe sahip. Alman-Fransız ilişkileri tarih boyunca savaşlarla, karşılıklı işgallerle, toprak kavgalarıyla ve siyasi anlaşmazlıklarla yoğruldu. Her ne kadar bugün birbirleri için önemli birer ortak ve müttefik olsalar da ilişkileri hala olumsuz yönlerde barındırıyor. Yani geçmişteki düşmanlığın mirası olarak bir rekabet bugün hala sürüyor diyebiliriz. Bu rekabet kendini başta Ukrayna Savaşı olmak üzere Avrupa'ya dair meselelerde ciddi bir şekilde gösteriyor. Her iki ülke bazı işlerin nasıl yürümesi gerektiğine dair farklı düşüncelere sahip. Ve elbette Avrupa'nın bel kemiği olan iki devletin anlaşmazlıklarının Avrupa'nın tamamını etkilememesi düşünülemez. on on serimizin bu videosunda Almanya ile Fransa arasındaki ilişkileri, bu ilişkilerin bugüne nasıl geldiğini ve bugünün meseleleri ışığında ilişkilerdeki zorlukları ele alacağız. Almanya ve Fransa arasında arka plandaki buzları eritme yolunda Mayıs ayında önemli bir adım atıldı. Fransız Cumhurbaşkanı yirmi dört yıl aradan sonra Almanya'ya ilk kez devlet başkanı seviyesinde bir ziyaret gerçekleştirdi. Bu seviyedeki son ziyareti iki bin yılında Jacques Chirac gerçekleştirmişti. Chirac, Almanya'nın başkenti Bonn'dan Berlin'e taşındıktan bir yıl sonra yeni parlamento binasındaki genel kurulda konuşmuştu. Mevcut Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Alman mevkidaşı Frank-Walter Steinmeier'in davetlisi olarak yirmi altı yirmi sekiz Mayıs tarihleri arasında Almanya'yı ziyaret etti. Berlin'deki Bellevue Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda askeri törenle karşılanan Macron, Almanya'nın farklı bölgelerini ziyaret etti ve temaslarda bulundu. Macron ve Steinmeier birlikte katıldıkları etkinliklerde ve basın toplantılarında Alman-Fransız dostluğuna vurgu yaptılar ve övgüler yağdırdılar. Steinmeier ile temaslar oldukça olumlu bir atmosferde geçti. Macron Dresden şehrinde büyük bir konuşma yaptı ve kendisine barış ödülü takdim edildi. Ancak bunlar işin sembolik kısmı. Ziyaretin asıl önemli kısmı ise hükümetin lideri Şansölye Olaf Scholz ile gerçekleştirilen temaslardı. Çünkü asıl can alıcı meseleler bu görüşmelerde ele alınacaktı. İki isim Brandenburg eyaletindeki Meseberg Sarayı'nda bir araya geldi. Görüşmenin en önemli gündem maddesi elbette Ukrayna Savaşı'ydı. Almanya ve Fransa burada farklı yaklaşımlara sahip. Fransa zaman zaman daha sert söylemler içeren bir tavır takınırken Almanya duruma daha temkinli yaklaşıyor. Avrupa'nın ne derece A B D'den bağımsız olması gerektiği de bu bağlamda görüşmenin gündem maddelerinden biriydi. Zaten bu mesele Almanya ve Fransa arasında asla gündemden düşmüyor. Fransa daha bağımsız bir Avrupa görmek istiyor. Almanya ise yine burada da temkinli hareket ediyor. Macron, Almanya ziyareti esnasında İngiliz Financial Times gazetesinde Scholz ile birlikte kaleme aldığı bir yazıyı yayınladı. Yazının ana fikri şuydu: Avrupa egemenliğini güçlendirmeli. Bu noktada iki lider hemfikir. Ancak tartışma konusu bunun ne derecede olacağı. Macron'un Scholz ile temaslarını ve toplantı sonrası sarf edilen ifadelerle verilen pozları değerlendiren gazeteciler göstermelik bir birliktelikten bahsettiler. Arka plandaki anlaşmazlık hala hissedilebilir seviyede. Savunmanın ötesinde ekonomi de sürtüşmeye neden olan en önemli konulardan biri. Ne de olsa Macron ve Scholz'un Avrupa için yaptığı planların mali bir yükü de olacak. Fransa Avrupa için bir yatırım şoku talep ediyor. Yatırım bütçesinin ikiye katlanmasını istiyor. Almanya ise aynı görüşü paylaşmıyor. Scholz hükümeti A B'nin doğrudan yatırım yapmak yerine özel yatırımlar için şartları iyileştirmesinden yana. Tabii ki bunun Alman iç siyasetiyle de ilgisi var. Scholz'un yatırım bütçesini artırması Almanya'da Maliye Bakanlığı'nı elinde tutan koalisyon ortağı Liberal F D P ile tartışmaya yol açacaktır. Scholz Almanya içerisinde kendini zora sokacak ve zaten kırılgan hükümetini tartışmalarla daha da zayıflatabilecek adımlardan kaçınmak istiyor. Almanlarla Fransızlar arasındaki düşmanlık veya zaman zaman düşmanlığa evrilen rekabet aslında bugün de olduğu gibi Avrupa'da kimin liderlik yapacağıyla ilgiliydi. Orta Çağ'da Alman Habsburglar ile Bourbonlar gibi Fransız hükümdar aileleri arasında Avrupa'daki liderlik konumu için yaklaşık üç yüz yıl süren bir rekabet yaşandı. Bu rekabet kimi zaman Kutsal Roma İmparatorluğu topraklarında, kimi zaman Avusturya'da, kimi zamansa İspanya'da kendini gösterdi. Çünkü özellikle Habsburglar başarılı bir evlilik politikasıyla adeta her yere sızıyorlardı ve hanedanlar kuruyorlardı. on beşinci yüzyılın ortalarında başlayan bu rekabet kapsamında çok sayıda savaş meydana geldi. Fransa, Avrupa'daki Habsburg hakimiyetini yıkmak ve iyice köşeye sıkışma tehlikesinden kurtulmak için Kral birinci François liderliğinde on altıncı yüzyılın başlarından itibaren tam dört savaşa girdi. Habsburg hakimiyetini yıkmak için aralarında Osmanlı'nın da olduğu imparatorluklarla ve devletlerle ortaklık kurmaktan da geri durmadı. Alman Habsburg ve Fransız rekabetinin en yıkıcı ve kanlı savaşı otuz yıl savaşları oldu. Bu savaşın yaşandığı bin altı yüz on sekiz bin altı yüz kırk sekiz yılları arasında ve öncesiyle sonrasında aynı çatışmalarla bağlı olarak yine sayısız savaş yaşandı. Ve her ne kadar Katolik-Protestan kavgası da çok kritik bir faktör olsa da bu savaşların her defasında bir Alman-Fransız rekabeti veya düşmanlığına dair arka planı da oluyordu. on sekizinci yüzyıldaki yedi yıl savaşlarında da yine aynı arka plan çıkıyor karşımıza. Almanlar ve Fransızlar yine düşman taraflarda yer alıyor. bin yedi yüz seksen dokuz yılındaki Fransız devrimi Almanları da heyecanlandırmıştı. Devrimin ortaya çıkardığı özgürlük ve milliyetçilik akımları Fransız sınırlarının ötesine taşıyordu. Ancak tıpkı bölgedeki diğer monarşiler gibi Prusya yönetimi de bu gelişmeler nedeniyle endişeliydi. Hakimiyetlerinin sarsılmasından endişe ediyorlardı. Çok geçmeden ülkeyi demir yumrukla yöneten ve tamamen kontrolü altına alan Napolyon yönetimindeki Fransa, Avrupa devletlerine saldırmaya ve topraklarını işgal etmeye başladı. Bunun üzerine aralarında Osmanlı ve Rusya'nın da olduğu devletler, en başta Avusturya, Birleşik Krallık, Portekiz, Napoli, Vatikan ve İsveç altı kez Fransa'ya karşı koalisyon kurarak savaştı. Nihayet bin sekiz yüz on iki bin sekiz yüz on dört yılları arasındaki altıncı koalisyon Fransa'yı mağlup etmeyi başardı. Napolyon Rusya'ya düzenlediği seferde ağır darbe almış, ordusu tükenme noktasına gelmişti.
Orta Avrupa'da da Napolyon'a karşı verilen mücadele ile Fransız ordusu peş peşe yenilgiye uğratıldı ve Paris, Rusların da dahil olduğu ordu tarafından ele geçirildi. Avrupalı monarşiler Viyana Kongresi ile kıtanın Fransız devrimi öncesi düzenini yeniden sağladılar. Bugün Fransa ile Almanya arasında bir dönem var olan düşmanlığı ifade ederken özellikle bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz yetmiş bir yılları arasındaki Fransız-Alman Savaşı'nın rolü vurgulanıyor. İspanya tahtına bir Alman prensinin oturtulması ve üçüncü Napolyon'un bu bağlamdaki agresif dış politikası Fransa'nın Almanya'ya savaş ilan etmesine kadar gitti. Fransa tıpkı Habsburgların on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda yaptığı gibi etrafının çevrilmesinden endişe ediyordu. Ancak savaş Fransa için yenilgiyle sonuçlandı. Fransa zayıflarken savaş için ittifak kuran Alman eyaletleri bir araya geldi ve Kaiser Wilhelm yönetiminde ikinci Alman İmparatorluğu kuruldu. Burada esas mesele bunun nerede yapıldığı. Fransızları ezici şekilde mağlup eden Almanlar imparatorluklarını Paris yakınlarındaki Versailles Sarayı'nda ilan etti. Yani bir zamanlar Fransız krallarının tahtının bulunduğu saray. Bu Fransızlar için inanılmaz bir aşağılamaydı ve Almanlara karşı çok daha büyük bir nefrete yol açtı. Fransızlar bunu unutmayacaklardı ve galip tarafta yer aldıkları Birinci Dünya Savaşı'nda intikamlarını alacaklardı. Savaşta mağlup olan Almanya bin dokuz yüz on dokuz yılında çok ağır şartlar içeren Versailles Barış Antlaşması'nı bir zamanlar imparatorluklarını ilan ettikleri odada imzaladı. Anlaşma Alman ordusunu adeta dağıtıyor, silahsızlandırıyor ve Alman topraklarının büyük kısmını müttefiklere teslim ediyordu. Bu da aynı şekilde Almanlar tarafından aşağılanma ve adaletsizlik olarak algılandı. Karşılıklı nefret bir kez daha büyüdü. bin sekiz yüz yetmiş birde Almanya'ya bırakılan Elzas-Lothringen sınır bölgesi Fransa'ya tekrar iade edildi. Bu bölge taraflar arasında bitmek bilmeyen bir toprak kavgasının merkezinde yer alıyor. Almanya'nın ödenmesi gereken savaş tazminatı miktarını sorgulamaya başlaması nedeniyle Fransız askerleri bin dokuz yüz yirmi bir yılında Ruhr bölgesini işgal ettiler. Alman halkının sürekli taciz edilmesi ve şiddete maruz kalması nefreti daha da körükledi. Fransa bin dokuz yüz yirmi dörtte askerlerini Ruhr bölgesinden çekti ve bir yumuşama başladı. Ancak buna rağmen Almanya'da İkinci Dünya Savaşı öncesi Nazilerin yönetimi ele alması Fransız-Alman düşmanlığını doruklara çıkardı. Nazilere göre Fransa Almanya'nın baş düşmanlarındandı ve mutlaka yok edilmesi gerekiyordu. Fransa'yı işgal eden Almanlar bin dokuz yüz kırk beşte Fransa'dan tamamen çıkana kadar sayısız katliamlar yaptılar. Bu katliamlar Fransızların Almanlara bakışında derin bir yara açtı. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından müttefikler Almanya'yı dört bölgeye ayırdı. Bu bölgelerden Fransa sınırına yakın olan Güneybatı bölgesini Fransa kontrolü altına aldı. Bu sırada Fransa'da dile getirilmeye başlayan görüşlerden biri şuydu: Nazilerin yükselişinden biz de sorumluyuz. Bu görüşü ifade edenler Birinci Dünya Savaşı sonrası imzalanan Versay Antlaşması'nın Almanya'ya anlamsızca çok fazla yük yüklediğini belirtiyordu. Ve bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuz yılları arasında hem aşağılanan hem de bu ağır şartlara maruz kalan Alman halkının Fransızları mutlak düşman gören Nazi ideolojisine kaydığı dile getiriliyordu. Ayrıca Alman halkının içerisinde sadece Naziler değil, onlara karşı direniş gösteren unsurlar da olduğu vurgulanıyordu.
İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesi ve Almanya'nın kapitülasyonuyla birlikte Batı için ana düşman konumuna yavaş yavaş Sovyetler geçmeye başladı. Hem Federal Almanya hem de Fransa yavaş yavaş yakınlaşarak bu kez rövanşın değil yeni bir başlangıç yapmanın derdindeydi. İlk yakınlaşmalar kişisel seviyede temaslar üzerinden kurulan dergiler, gazeteler ve enstitüler sayesinde oldu. Örneğin bin dokuz yüz kırk beşte hem Fransızca hem de Almanca ilk kez yayınlanan Dokumente dergisi veya bin dokuz yüz kırk sekizde kurulan Alman-Fransız Enstitüsü. Özellikle bu enstitüyü kuranlar iki ülkenin kaderinin artık birbiriyle ayrılmaz şekilde bağlantılı olacağını daha o tarihlerde savunmaya başlamıştı. Bu nedenle Almanya'ya yönelik Fransız siyasetinin bir işgal siyasetinin ötesinde Alman halkını dikkate alması gerektiği dile getiriliyordu. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Fransız kontrolündeki bölge Amerikan ve İngiliz bölgeleriyle birleşti ve böylece Federal Almanya'nın kurulmasının önü açıldı. Fransızlar hala Almanya'nın ideolojik olarak hangi yöne doğru gideceğinden tam olarak emin olamıyordu. Bu nedenle hala az da olsa endişeli ve dikkatli bir yaklaşım vardı. Ancak buna rağmen yakınlaşma küçük adımlarla da olsa devam etti. Fransa'nın da öncülük ettiği girişimlerle Almanya Avrupa'ya entegre edilmeye başlandı. bin dokuz yüz ellide Almanya ve Fransa arasında Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'nun kurulması bu yönde en önemli adım oldu. Bu topluluk daha sonra başka ülkelerin de dahil olmasıyla A B'nin ilk hali olarak ortaya çıktı. Bir sonraki kritik adım ise bin dokuz yüz elli dört Paris Antlaşmaları oldu. Bu anlaşmalarla birlikte Federal Almanya'daki işgal rejimi sona erdi ve Almanlar egemenliklerini yeniden kazandılar. Ayrıca Almanya NATO'ya dahil edildi ve tamamen batılı sisteme entegre oldu. Endüstriyel anlamda büyük öneme sahip olan ve Fransız kontrolünde bulunan Saarland bölgesi bin dokuz yüz elli beşte yapılan bir referandum sonrası Almanya'ya bırakıldı. Saarland halkı Alman topraklarında kalmak istiyordu. Saarland o dönem Almanya'nın onuncu eyaleti oldu. Saarland meselesinin de ortadan kalkmasıyla birlikte artık Almanya ile Fransa arasında hiçbir mesele kalmamıştı. Ayrıca bin dokuz yüz altmış üçte imzalanan Elysee Antlaşması'yla dostluk daha da perçinlendi. O dönemden itibaren Alman-Fransız ilişkileri bugün bildiğimiz hale aldı. Yüzyıllarca süren düşmanlık artık dostluğa evrilmişti. Almanya ile Fransa'nın arasında yaşanan yakınlaşma Avrupa kıtası ve Avrupa Birliği içinde oldukça olumlu sonuçlar doğurdu. Alman-Fransız ortaklığı etkisini sık sık ortaya koyuyor. Avrupa'da çığır açan gelişmeler büyük çoğunlukla Paris ve Berlin'in girişimleriyle ve destekleriyle meydana geldi. Bu nedenle zaman içerisinde Alman-Fransız motoru Avrupa'yı sürükleyen temel gücü tanımlayan ifade olarak siyasi literatüre girdi. Bu ifade aslında Almanya ile Fransa'nın birlikte çalışması sonucu Avrupa için meydana gelen güçlü ivmeden bahsediyor. iki bin beş iki bin yirmi bir yılları arasında on altı yıl boyunca Almanya şansölyesi olan Hristiyan Demokrat Angela Merkel bu motorun daha da güçlenmesinde ve etkisini koruyabilmesinde büyük rol oynadı. Merkel, Görev süresi boyunca Fransız Cumhurbaşkanları Chirac, Sarkozy, Hollande ve Macron ile çalıştı. Özellikle Merkel ve Macron ikilisi çok ciddi zorluklarla bir arada ve Alman-Fransız motoru kapsamında mücadele etti. Donald Trump'ın A B'ye karşı tutumu, Brexit, koronavirüs ve daha fazlası. Alman-Fransız motoru tüm bu zorluklara ve farklı yaklaşımlara rağmen Avrupa'ya yön vermeyi başardı. Ayrıca NATO içerisinde de kritik bir konuma erişti. Almanya ve Fransa birçok kez farklı yaklaşım sergiledikleri ve tartıştıkları konularda tavizler vererek bu anlaşmazlıkları ortadan kaldırdılar. Ayrıca her iki taraf savaş sonrası dönemde kurdukları yakın ilişkilerin ve ortaklığın nedenle önemli olduğunu biliyorlar. Bu nedenle Alman-Fransız motorunun çalışmaya devam etmesini sağlamakta kararlılar. Öte yandan tüm anlaşmazlıklara ve zaman zaman ortaya çıkan gerilimlere rağmen Berlin ile Paris arasındaki sıkı bağ devam ediyor. Ancak son zamanlarda anlaşmazlıklar gittikçe daha da görünür hale gelmeye ve iyice göze batmaya başladı. Merkel sonrası dönemde tam bir uyum yakalamak hala mümkün olmadı. Çünkü hem Almanya hem de Fransa karmaşık bir iç siyaset durumuna maruz kaldı. Bu nedenle uzmanlar Alman-Fransız motorunun yeniden başlatılmasının ve yeniden güç kazanmasının vaktinin geldiği görüşünde. Bir uyum olmaması Avrupa'yı sırtlayan bu gücün etkili bir şekilde çalışmasına büyük oranda engel oluyor. Fransa ve Almanya arasında göze batmaya başlayan bu anlaşmazlıkların en başında açık ara Ukrayna Savaşı geliyor. Ukrayna Savaşı başta Avrupa olmak üzere tüm dünyada geniş yankı uyandırdı. Avrupa savaşın soğuk rüzgarını yeniden ensesinde hissetmeye başladı. Almanya ve Fransa'nın Avrupa'daki önemli konumunu düşünecek olursak bu durumun bu ülkelere ve aralarındaki ilişkiye etkisinin olmaması düşünülemez. Alman-Fransız motoru Ukrayna Savaşı ve savaşın etkileri nedeniyle derinden sarsıldı. Fransa Rusya'ya karşı daha sert bir tutum taraftarı iken Almanya daha temkinli yaklaşmaktan yana tavır alıyor. İki ülkenin söylemleri ve hamleleri bunu açıkça gösteriyor. Almanya hala Ukrayna'ya uzun menzilli Taurus seyir füzeleri göndermemekte direniyor. Fransa ise Birleşik Krallık ile birlikte Ukrayna'nın talebi üzerine uzun menzilli Scalp füzelerini Ukrayna ordusuna sevk etmişti. Fransa'nın Scalp füzeleri A B D'nin ATACMS füzelerinden bile önce Ukrayna ordusuna ulaştı. Ayrıca Almanya'nın özellikle savaşın başında Ukrayna'ya sadece balistik kask göndermesi alay konusu olmuştu. Almanya Ukrayna'ya yapılacak yardımlarda da sık sık tereddüt ediyor ve ancak A B D ile sıkı bir koordinasyon içerisinde yardımlarını gerçekleştiriyor. Fransa ise daha hızlı hareket ediyor. Her ne kadar toplam miktara bakıldığında Almanya'nın Ukrayna'ya askeri yardımı daha fazla olsa da Fransa bu konuda daha kararlı hareket eden taraf olarak tanımlanıyor. Ayrıca Fransa biz daha hayati sistemler gönderiyoruz diyor ve yaptıkları tüm yardımları açıktan duyurmadıklarını dile getiriyor. Yani her şeyin kayıtlara geçmediğini savunuyorlar. Alman şansölyesi Olaf Scholz, Fransa'nın kayıtlara geçmeyen bu yardımlarından birini ifşa etmiş. Bu durum hem farklı yaklaşımları sergilemiş hem de gerilimi daha da artırmıştı. Scholz, Taurus füzelerini neden göndermediklerini açıklarken Fransızlar ve İngilizler gibi bu füzeleri idare etmek amacıyla Ukrayna'ya adam göndermek istemiyoruz demişti. Fransa ve Birleşik Krallık bunu Yalanlamış, Scholz'u müttefiklik ve devlet sırlarını ifşa etmekle suçlamıştı. Farklı yaklaşımların bir diğer tezahürü kara birliklerinin gönderilmesine yönelik tartışmalar. Fransız lider Emmanuel Macron, Scholz'a adeta ters köşe yaparak Paris'teki Ukrayna konulu bir konferansta düzenlediği basın toplantısında Ukrayna'ya asker göndermeye hazır olmalıyız dedi. Almanya böyle bir adımı kesinlikle reddediyor. Aksi takdirde Rusya ile doğrudan savaşa girmekten endişe ediyor. Fransa ise en azından Rusya'nın bir sonraki hamleyi tahmin edememesi için her seçeneğin masada olması gerektiğini savunuyor. Yani Fransa Rusya'yı caydırmak için daha cesur olunması gerektiğini vurgularken Almanya her zaman daha temkinli olan taraf. Fransa bu konuda aslında Baltık ülkeleriyle benzer bir yaklaşıma sahip. Bu nedenle Fransa'nın aksine Almanya sık sık Rusya'ya karşı daha sert tavır isteyen ülkelerin tepkisiyle karşılaşıyor, korkaklıkla suçlanıyor. Ukrayna Savaşı'na dair anlaşmazlıklar Fransa ile Almanya arasında savunmaya olan temel yaklaşımdaki farklılıkları ortaya koyuyor aslında. Fransa ile Almanya'nın Ukrayna Savaşı sonrası hemfikir oldukları bir konu var. O da bu savaşın yeni bir dönemin başlangıcı olduğu. Ancak aradaki temel fark şu ki Fransa ve Almanya bu savaştan birbirinden tamamen farklı çıkarımlarda bulundular. Fransa'ya göre Ukrayna Savaşı gösteriyor ki Avrupa özellikle savunmada daha bağımsız olmalı ve stratejik bir egemenlik kurmalı. Almanya'da ise durum tam tersi. Almanlara göre Ukrayna Savaşı A B D ile koordinasyonun ve Atlantik İşbirliği'nin daha da güçlendirilmesi gerektiğinin kanıtı. Topraklarında on binlerce A B D askeri ve sayısız A B D üssü barındıran Berlin, A B D'nin sağladığı koruma kalkanı olmadan tehditlere karşı koyamayacaklarından emin. Almanya İkinci Dünya Savaşı sonrası kendisini elinden tutup yeniden ayağa kaldıran, yeniden inşa eden A B D ile bağlarını koparmak, bir nevi çizgisinden çıkmak istemiyor. Almanya için Avrupa güvenliği ve NATO her zaman aynı kefededir. Macron daha fazla Avrupa derken Scholz daha fazla A B D, daha fazla Atlantik İşbirliği diyor. Aslında bunlar ülkelerin uzun süredir hakim olan yaklaşımları. Fakat Ukrayna Savaşı bu tutumlarını daha da konsolide etti. Taraflar arasında Avrupa'nın savunulmasına dair son dönemde ortaya çıkan en büyük anlaşmazlıklardan biri Alman liderliğinde oluşturulan European Sky Shield Initiative. Bu Avrupa Gökyüzü Kalkanı inisiyatifi Rus tehdidi nedeniyle Avrupa'nın hava savunmasının güçlendirilmesini öngörüyor. Son olarak Yunanistan ile Türkiye de birlikte bu projeye dahil oldu. Fransa inisiyatif kapsamında Avrupa ürünlerinin satın alınmasından, Avrupa hava savunmasının bu şekilde güçlendirilmesinden yana. Proje lideri Almanya ise hava savunmasının bir an önce güçlendirilmesi için A B D'li ve İsrail üreticilerin sistemlerini kullanmaktan yana. Almanya'nın bu konudaki ısrarı Fransa'nın projeye dahil olmayı reddetmesine yol açtı. Avrupa için büyük bir adım olacak bu proje bir kez daha Alman-Fransız anlaşmazlığını sergiledi. Ancak Macron'un Almanya ziyareti esnasında her iki tarafın da bu konudaki katı tutumunu yumuşatabileceğine dair sinyaller verildi.
Enerji anlaşmazlığı da Avrupa içerisinde Almanya ve Fransa arasındaki çekişme alanlarından bir diğeri. Bu noktada yine Ukrayna Savaşı ana faktörlerden biri. Zira Ukrayna Savaşı ile birlikte Avrupa'nın enerjide Rusya'ya bağımlı olmasının ne denli tehlikeli olduğu anlaşıldı. Bunun Avrupa güvenliğini tehdit eden en önemli unsurlardan biri olduğu anlaşıldı. Bu yüzden Avrupa ülkeleri hem ulusal seviyede hem de A B seviyesinde enerji ihtiyaçlarını farklı yollarla karşılamak için planlar hazırlamaya başladı. A B seviyesindeki plan Mayıs iki bin yirmi ikide tanıtıldı. üç yüz milyar euro değerindeki planın hedefi iki bin yirmi yedi yılına kadar Rus fosil yakıtlarına olan bağımlılığa son vermek. Planın merkezinde nükleer enerji yer alıyor. Nükleer güçle elde edilen fosilsiz hidrojen planın bel kemiği olarak karşımıza çıkıyor. Bu durum Almanlar için bir sorun. Zira onlar nükleer enerjiye karşı temkinli bir yaklaşım içerisindeler. Ülkede sadece üç reaktör faal halde. Almanya son yıllarda çok sayıda reaktörün faaliyetlerine son verdi ve ilerleyen dönemde kalan reaktörleri de kapatmayı planlıyor. Almanya'nın elektriğinin sadece yüzde ikisi nükleer enerjiyle sağlanıyor. Almanya bunun yerine daha sürdürülebilir ve gelecek odaklı bir yaklaşım olarak yenilenebilir enerji kaynaklarına ağırlık veriyor. Almanya geçiş döneminde de nükleer enerji yerine doğal gaz ve kömüre ağırlık veriyor. Fransa'da ise durum tam tersi. A B'nin planı Fransa'nın işine geliyor. Çünkü Fransa on yıllardır nükleer enerjinin Avrupa'daki en sıkı destekçilerinden. Ülke elektriğinin yüzde altmış beş ila yetmişini nükleer enerjiden sağlıyor. Nükleer enerji alanında dünyanın lider üreticilerinden biri olan Fransa'nın ulusal enerji politikasında bu enerji türü büyük öneme sahip. Fransa'da şu an elli altı reaktör faal halde. iki bin elli yılına kadar altı yeni reaktör daha kurulması hedefleniyor. Yani Almanya nükleerden uzaklaşırken Fransa nükleere daha fazla ağırlık veriyor. Bu konuda bir anlaşmazlık söz konusu. Bu konudaki gerilim A B toplantılarında kendini sık sık gösteriyor. Hem savunma hem de enerjideki anlaşmazlıkların ve diğer benzer çekişmelerin temelinde aslında tarihte olduğu gibi yine aynı mesele yatıyor. Avrupa'nın lideri kim olacak? Fransa mı, Almanya mı? İki komşu ülke her ne kadar açıktan ifade etmeseler de bu konuda birbirlerinin sürekli önüne geçmeye ve diğerine göre daha önemli bir konuma sahip olmaya çalışıyorlar. Günümüze baktığımızda hem kıta olarak Avrupa'nın hem de Avrupa Birliği'nin liderinin Almanya olduğunu söylemek mümkün aslında. Almanya'nın dahil olmadığı bir meselenin yürümesine çok zor gözüyle bakılıyor. Almanya özellikle ekonomik gücüyle Avrupa'nın taşıyıcı kuvveti görevini görüyor. İşte uzmanlara göre Fransa'nın tüm çabası liderliği Almanya'nın elinden alma yönünde. Aslında Fransa'nın bu çabası sadece Avrupa kapsamında değil, küresel olarak da göze çarpıyor. Emmanuel Macron liderliğindeki Fransa, uluslararası arenada çok daha önemli bir aktör haline gelmek istiyor ve bu noktada ilk adımı Avrupa'da atmayı amaçlıyor. Avrupa'yı A B D'den bağımsız hale getirerek daha egemen bu yeni Avrupa'nın lideri olmayı amaçlıyor. Zaten tam da bu iki faktör Almanya Fransa ilişkilerindeki dengeyi bozan unsurlar. A B D'den bağımsızlık ve Avrupa liderliği meseleleri. Fransa'nın kendisini Avrupa'nın lideri konumuna yükseltmek istemesi Almanya'da Fransa'ya karşı bir tepkiye yol açıyor. Ne de olsa daha önce de ifade ettiğimiz gibi örneğin Ukrayna'ya askeri yardımlara baktığımızda Fransa Almanya'nın çok ama çok gerisinde.
Fransa'nın buna rağmen sırf sert söylemlerle bir nevi tahta oturmaya çalışması ve liderliğe özenmesi Almanya'yı irite ediyor. Fransa ise Almanya'nın sürekli A B D ile koordinasyon içerisinde olmasını ve Scholz hükümetinin tereddütlerini fırsat bilerek bir nevi Avrupa milliyetçiliğinin fitilini ateşlemek istiyor. Böylece Almanya bu işi yapamaz imajı vererek liderliği üstlenmek istiyor. Fransızlar İngilizlerin A B'den ayrılması sonrası birliğin tek nükleer gücü. Bu yüzden lider olmaları gerektiğini düşünenler var. Ancak Almanlar bu görüşü reddediyor ve bu durumun onlara doğal bir liderlik hakkı vermediğini savunuyor. Bunlar işin siyasi kısmı. Peki halk nezdinde durum ne? Bir de buna göz atmakta fayda var. Geçtiğimiz sene Alman Allenbach Enstitüsü tarafından yapılan bir kamuoyu araştırmasına göre Fransız halkının yüzde otuz beşi Almanya'nın Avrupa'da gereğinden fazla nüfuza sahip olduğu görüşünde. Ancak Alman nüfuzunun tam da olması gerektiği seviyede olduğunu düşünenlerin oranı yüzde elli iki. Bu sonuçları örneğin İtalyanların görüşleriyle karşılaştırdığımızda Fransızların Almanya'ya Avrupa kapsamında olumlu baktığını söyleyebiliriz aslında. Çünkü İtalya'da Almanların Avrupa'daki nüfuzu çok fazla diyenlerin oranı yüzde elli sekiz ile çok daha yüksek. İtalyan halkının sadece yüzde yirmi biri bunun doğru olmadığı görüşünde. Alman halkının yüzde yetmiş altısı Fransa ile ilişkilerin önemli veya çok önemli olduğu görüşünde. Fransa'da bu oran yüzde altmış üç. Yani Almanya'dan daha düşük olsa bile hala oldukça yüksek. Fakat Fransızların yüzde altmış üçü Almanya'da olanlarla ilgilenmediklerini ifade ettiler. Henüz beş yıl önce Almanya'yı yakından takip ettiğini söyleyen Fransızların oranı yüzde elli iki idi. Ancak şimdi bu oran yüzde otuz altıya kadar düşmüş durumda. Araştırmaya göre Almanların yüzde elli dördü Fransa'da olan biteni yakından izliyor. Ancak burada da hafif bir düşüş söz konusu. beş yıl önce bu oran yüzde altmış iki idi. Yani halklar birbirleriyle ilişkilerin önemli olduğu görüşünde. Ancak ülkelerin iç dinamiklerinde neler yaşandığını karşılıklı olarak takip edenlerin sayısı düşüyor. Almanya'da iki bin yirmi beş yılında federal meclis seçimleri yapılacak. Eğer büyük bir sürpriz olmazsa sosyal demokratlardan, liberallerden ve yeşillerden oluşan mevcut koalisyon hükümetinin çoğunluğu sağlayamaması bekleniyor. Yani Merkel yönetiminde on altı yıl boyunca ülkedeki iktidarı elinde bulunduran Hristiyan Demokrat C D U yeniden sorumluluk alacaktır. Yeni Genel Başkan Friedrich Merz, iki bin yirmi birdeki talihsiz yenilgi sonrası Hristiyan Demokratları anketlerde yeniden çok iyi bir konuma taşıdı. C D U anketlerde yüzde otuz otuz bir bandı ile birinci parti. İkinci sırada yüzde on yedi ila on sekiz ile aşırı sağcı A F D yer alıyor. Mevcut şansölye Olaf Scholz'un partisi Sosyal Demokratlar ise yüzde on beş ile üçüncü sırada. C D U'nun kurulacak yeni bir iktidarda olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Bu durumun Fransa ile ilişkilere olumlu yansıması bekleniyor. Merz, Scholz hükümetini birçok kez Fransa ile yakın ilişkileri zedelemekle ve bu ilişkilere yeterince önem vermemekle suçladı. Aralık iki bin yirmi üçte Paris'te Macron'u ziyaret eden Merz, iktidara gelmeleri halinde Fransa ile çok daha yakın ilişkiler içerisinde olacaklarına dair söz verdi. Merz tam da Macron'un Almanya veya Scholz hükümetiyle ilgili eleştirdiği noktaya parmak bastı. Polonya ve Fransa gibi ülkeler daha fazla Avrupalı olarak hareket etmemizi bekliyor dedi. Hristiyan Demokrat Şansölye Merkel, Fransa ile Almanya arasındaki yakın ilişkilerin en önemli mimarlarından biri. Merz, eski genel başkanlarının bu mirasını devralarak daha da güçlü bir şekilde sürdürmek istiyor. Almanya ve Fransa. İki komşu ülkenin ilişkileri ilk bakışta çok iyi gibi görünebilir veya en azından öyle olması beklenebilir. Ancak Almanya ile Fransa arasındaki ilişkiler aslında zaman zaman çok kanlı bir hal alan bir geçmişe sahip.